Da izleyebilirsiniz sevgili seyirciler soru çözümlerini. İsterseniz başlayalım önce.
Tabii.
Sorulardan sonra yorumlarınızı tekrar alacağım ben. Buyurun.
İlk sorularımız psikoloji sorularımız. Birinci sorumuz psikolojiyi tanıyalım konusuyla ilgili bir soru. Buna göre amacı insan davranışlarını anlamak olan psikolojinin izleyeceği yol aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruluyor. Bu sorunun cevabı son cümlede aslında saklı. Son cümlede aslında insan davranışı iklimden hormon düzeylerine kadar bir yığın kültürel ve kültürel olmayan faktörlerden etkilenir diyor. Bu da bize aslında sosyolojinin birçok disiplinle ilişkili olduğunu gösterir. Dolayısıyla A seçeneği farklı disiplinlerin bilgilerini dikkate alma doğru cevabımız olacak. İkinci sorumuz psikolojinin uzmanlık alanları ile ilgili bir soru. Yine bu soruda son cümle sorunun cevabı ile ilgili bize ipucu veriyor. Son cümlede firma ürünü fiyat açısından daha cazip hale getirmek için vitrinlerde kendinden ucuz olanların değil de daha pahalı olan ürünlerin yanına koyuyor ifadesi. Paragrafta geçen firma, ürün, satış ifadeleri ekonomiyle ilgili kavramlar olduğu için ekonomiyle ilgili konularda endüstri psikolojisi alanına girdiğinden cevabımız B seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz yine psikolojiyi tanıma ile ilgili bir soru, psikolojiye giriş sorusu. Buna göre yapılan araştırma ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Paragrafta ilk cümlede okul öncesi eğitim ile çocukların okul dönemi başarısı arasındaki ilişkiye vurgu yapılıyor. Bu da değişkenler arasında ilişkinin olduğunu bize gösterir. Dolayısıyla E seçeneği olan değişkenler arasında ilişki olmadığı anlaşılmıştır ifadesi bizim için yanlış bir ifadedir diyoruz. Dördüncü sorumuz telkinle ilgili bir soru. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir şeklinde bize soruluyor. Katılımcıların yönlendirme ile kendilerine ait olmayan fotoğrafları kabul etmeleri yeni bilgilerin belleği etkilediğini gösterir. Bu nedenle cevap D seçeneğidir diyoruz. Beşinci sorumuz yaratıcı düşünme ile ilgili bir soru. Bu parçada anlatılanlara göre problemin çözümünü geciktiren etken aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruluyor. Pencerenin ikizkenar olduğunu düşünemediğimiz için burada yaşanan şey zihinsel kurulumdur. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Altıncı sorumuz bir algı sorusu. Algı soruları bizim için tipik sorulardır. Algıda seçicilikte sıkça aslında sorulan sorulardan biridir. Var olan paragrafta sadece organizma belli bir uyarıcıya dikkat ettiği için, birçok uyarıcı içerisinde sadece birine odaklandığı için algıda seçiciliğe vurgu yapılmaktadır. Bu nedenle doğru cevap B seçeneğidir.
Yedinci sorumuz bir öğrenme sorusu. Yine psikoloji adına klasikleşmiş sorulardan biridir. Koşullanma ile ilgili bu şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruluyor. Koşullanma esnasında yiyecek hiçbir zaman şartsız uyarıcı olmaz. Her zaman arkadaşlar yiyecek bizim için doğal uyarıcıdır. Bu nedenle doğru cevap D seçeneğidir. Sekizinci sorumuz bireysel farklılıklarla ilgili bir soru. Yetenek testleriyle ilgili hazırlanmış olan bir soru. Yetenek testleri hiçbir zaman başarıyı ölçmezler. Yetenek testleri sadece var olan potansiyeli ölçerler. Bir testin de geçerli olması amacına uygun sorulardan oluşmasıyla alakalıdır. Bu nedenle eğer biz yetenek testlerimizi oluştururken başarı farklılıklarını en aza indirirsek, başarıda potansiyel farklılıklarını en yükseğe çıkarmaya çalışırsak amaca uygun testler oluşturmuş oluruz. Bu nedenle doğru cevabımız 2 ve 3 numaralı seçeneklerin olduğu E seçeneğidir diyoruz. Dokuzuncu sorumuz, sinirlilikle ilgili aşağıdaki açıklamaların hangisi psikoanalitik ekole uygundur diyor. Bu soruyla ilgili çok açık bir ipucumuz var aslında. Psikanalitik yaklaşım dendiğinde öğrenciler direkt seçeneklerde bilinçaltı kavramını araştırmalı. D seçeneği de bilinçaltına vurgu yaptığı için doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Psikoloji ile ilgili son sorumuz 10. sorumuz. Son sorumuzda yine artık her sınavda karşımıza çıkan ruh sağlığı ve savunma mekanizmaları ile ilgili bir soru. Bu gerginlik durumunun devamı aşağıdaki savunma mekanizmalarından hangisinin kullanılmamasından kaynaklanmıştır diye bize soruyor. Paragrafta öğrencilerimiz dikkat ederlerse kişi var olan öfkesini yönlendirecek farklı bir nesne bulamıyor. Var olan öfkenin de farklı nesneye yönlendirilmesi yön değiştirme savunma mekanizması ile ilgilidir. Dolayısıyla öğrenciler A seçeneği tercih ederlerse sorumuzu doğru cevaplandırmış olurlar. Böylelikle psikoloji